Said you would rather die young. Live for the moment, forget tomorrow.
Lora ablacığım iyi misin? Lora ne oluyor? Bir şey söyle. Abla. Abla olamaz. Abla. Abla. Mümkün değil. Lora ne oluyor bana artık söyleyecek misin ne olduğunu? Abla. Çok kötü bir şey hissediyorum. Lora ne hissediyorsun? Çabuk bana da söyle. Abla. Orada çok tuhaf şeyler oldu. Lütfen abla. Lora ne lütfen? Abla. Abla lütfen oraya gidelim. Orada çok tuhaf şeyler oluyor. Lora ne gibi şeyler? Bilmiyorum abla. Ama çok kötü şeyler olduğu kesin. Peki Lora. Oraya gideceğiz. Gel ablacığım. Abla. Ne oluyor? Lora. Yani ablacığım. İksirlerimiz burada. Ne oluyor ya burada? Lora. Efendim? Senin annen elimizde. Ne? Annem elimizde. Annem mi? Evet, anneniz elimizde. Nasıl? Annemi görmeliyiz. Anne. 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 Abla benim annemiz bu kadar yaşlı değildi ki. Ona yaşlandırma iksiri de yapmış olmalı. Anne iyi misin anne? Anne. Tek bir çareyle onu kurtarırız. Ne gibi, ne çaresiyle? Eğer kanalını bize verirsen işte o zaman sana verebiliriz anneni. Ama eğer ki vermezsen annen sonsuza kadar bizim elimizde kalır. <laughs> Kadın efendi nerede? O da insaf verici. Çekil şuradan. Bize geri versin kadın efendi. Boşuna uğraşma. O yeni malzeme almaya gitti. Geri dönmesi çok uzun sürer. Ne yapacağız?
Annemiz elinde ne yapacağız? Ne yapacağız? Annemizi ona veremeyiz. Ama kanalını da veremem. Lora. Bir şey yapacağız, merak etme. Abla ne yapabiliriz daha? Abla ne yapacağız daha? Ablacığım üzülme lütfen, bir çare bulacağız. Hayır Allah, artık bulamıyoruz. Beni de hatırlamıyorlar. Annemi de yakalıyorlar. <laughs> Ablacığım al, burada peçete var. Al bari yüzünü gözünü falan sil. Hayır abla. <laughs> Abla artık ben bu olaylardan çok sıkıldım. Yeter artık ya. Yeter yeter yeter. Ablacığım üzülme. Lütfen. Bak. Buradan kurtulacağız. Ve kurtulunca da ne abla? Abla sen bile devamını daha getiremiyorsun. Çünkü kurtulamayacağız. Hayır ablacığım, kurtulacağız. Kurtulacağız. Sen eskisi gibi kanalına devam edeceksin. Videolarına devam edeceksin. Herkes seni severek izleyecek. Abone olacaklar. Ne alakası var ya? Zaten 4 abone düşmüşüz. Her an 200'e geri dönmemiz normal olabilir. Lora lütfen üzülme. Daha ne üzülmeyeyim ablaya. Daha nasıl üzülmeyeyim abla? Daha nasıl üzülmeyeyim? Abla. Anneniz şu an derin bir uykuda. Ne? Ne yaptın ona? Şimdi çabuk çıkın buradan. Çabuk çıkın dedim size buradan. Çabuk. Çabuk çıkın. Burada bizim yapmamız gereken işlerimiz var. <laughs> Ablacığım gel çıkalım, biz dışarıda plan yapalım. <laughs> Gel ablacığım gidelim. Abla ne yapacağız? Ablam orada. Ay annem orada. Merak etme. Onu kurtaracağız. Bize bir zamanlar hep derdi. Zihin anahtarı, zihin anahtarı, birbirinizi unutmayacaksınız diye. Keşke onu da kurtarabilseydik. Lora. Belki de. Belki de Belki de bir şey yapabiliriz kardeşim. Aklıma süper bir fikir geldi. Abla ne fikri ya? Of. Burada özür diliyorum. Sen hala fikir diyorsun. Ne diyorsun Allah aşkına, ne fikri? Kardeşim bir dur, beni dinle. Bak çok güzel bir fikir. Bu durumdan kurtulmamız için. Sahiden kurtulacak mıyız? Evet Lora. Aklıma şahane bir fikir geldi. Yani seni hatırlamazlar da <clears throat> annemizi kurtarabiliriz. Abla nasıl bir şey, çabuk söyle. Şimdi bak Loracığım. Biz kendimiz buradan çıkacağız ve takılıyormuş gibi yapacağız. Ondan sonra onlar da bu durumla ilgilenmediğimizi fark edecekler ve annemizi serbest bırakacaklar. Aa, abla bu süper bir fikir. Evet, şimdi onu yapacağız. Gel öncelikle gidelim. Nereye gidelim abla? Gel hadi. Ben seni bir yere götüreceğim. Yoksa park mı? Evet ablacığım, parka gidiyoruz. Oley ya. Çok mutluyum. Hadi gel ablacığım, gidelim o zaman. Önce bir eve uğrayalım da sen parka gittiğinde buluşalım sonra, tamam mı? Ben bir şunları bırakayım da. Tamam ablacığım. Şunu da çöpe attım. Neyse orada atarız. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Görüşürüz ablacığım. Ay abla ya, buraya geldiğimiz ne iyi oldu. Yolda da karşılaştık, o da çok iyi oldu. Evet bak. Wow. Abla sen nasıl bu kadar iyi sürüyorsun bunu? İşte kardeşim, senin bilmediğin bende küçük bir yetenek var da. Çiu. Oha abla, sen nasıl bu kadar güzel kullanabiliyorsun? Kullanıyorum işte. Ay gerçekten çok ilginç. Şunu da atalım da gel, şöyle çöp varsa bir atalım. İşte kardeş, çöp yok mu şurada? Ne? Ne dedin sen? Çöl mü yok burada? Çöl mü? Abla ne diyor bu? Bilmiyorum ki. Kafayı yemişlerden birisi. Bir dakika, bir dakika. Olamaz. Ne olamaz? Abla ben kafayı yiyorum galiba. Kardeş ne oldu? Bir dakika, bir dakika. Sen yoksa Toca Life Lora mısın? Evet. Abla ya, bir tek bizim ailedekiler beni hatırlamıyormuş. Baksana herkes beni hatırlıyor. Bir dakika. Sen kimsin? Sen nereden biliyorsun beni?
Ben senin takipçinim Toca Life Lora. Aa, İnanmıyorum. Benim takipçim mi? Ay gel fotoğraf çekelim şurada bir yerde gel. Burada bir yerde. Ha burada da çöp varmış. Hazır varken atayım. Gel şurada bir yerde fotoğraf çekilecek bir yer varsa çekinelim. Fotoğraf. Evet, fotoğraf çekemiyoruz. Olsun. Toca Life Lora. Sizi çok seviyorum. Ay gerçekten bu kadar sevildiğimi bilmiyordum ya. Yani çok mu bilmiyorum sevenin ama ben seni çok seviyorum. Çok büyük bir takipçinim ben seni. Ay canım benim. 300 abonesin ama çok iyisin. Çok seviyorum seni. Ay <clears throat> çok güzel seninle tanıştığım için çok mutluyum. Ehem, ehem. Ben de buradayım ya. Benden de bahsedin azıcık ya. Ben de buradayım. Şey ablacığım biz seni birazcık unutmuş olabiliriz. Üzgün. Aman deliler. Bana ne sizden. Çekilin şuradan ya. Ablacığım seni unutmuşuz, üzgünüz. Benim unuttuğum aşk olsun Lora ya. Diamond Hanım, Diamond Hanım beni duyuyor musunuz? Evet duyuyorum. Şimdi Lora'ları takip ediyorum. Takipteyim. Bu yaşlı kılığı çok iyi oldu. Lora'yı takip edeceğim. Ve ondan sonra cebimdeki telefonu çıkartıp onunla konuşacağım. Ve Lora bunların hepsini yanlış anlayacak. <laughs> İyi oldu. Neyse. Şimdi gidiyorum. Telefonla konuşuyorum. Telefonu cebimden çıkarttım. Şimdi gidiyorum oraya doğru. Tamam mı? Tam Diamond Hanım. <clears throat> Ay. <laughs> Ay çok sevdim ya seni ben. Ay çok mutluyum. Çok güzel bir tane fanım varmış. Neyse hadi gelin şuradan şunu alalım. Lora ne yapacaksın onları Allah aşkına? Ay istiyorum işte. Çalıştır nasıl çalışıyor bu? Böyle mi çalışıyor? Hayır hayır hayır, bunu istemiyorum.
Aferin Lora. Allah Allah bunu aldın yani. Ya ben ne yapayım ya? Bunu çekebildim. Allah Allah neyse. Evet bunu kafama acaba takabilir miyim? Geri gitti oyuncağım. Geri gidiyor oyuncağım. Evet kafaya takılmıyormuş ama olsun. Evet böyle bir şey mi oldu? Aa bu şeylerden abla. Nelerden? Hani vardı ya ters yüzlü olanlardan. Aa evet oley çok güzel. Neyse. Ay. Ay aynen aynen. Geçelim şöyle. Bir dakika abla. Ne oldu Lora? Orada kadın bizim annemiz değil mi? Bir dakika onu serbest mi bırakmışlar? Ya onu bırakmışlar mı? Serbest bırakmışlar diyor. Onu bırakmışlar mı yani? Bilmiyorum ki. Allah Allah. Neyse gel bir dinleyelim. Ben buralardayım. Sonra gelirim yanınıza. Gel gel tamam. Abla acaba ne oluyor? Bilmiyorum ki. Ay evet evet. Özel bir şirketle bir bağlantıya geçtim ve oradan da ben ilk bir iksir yaptım ve o iksirle bir de bir robot tasarladım tabii ki. <clears throat> Ve sonra Lora'nın numarası zaten bende olduğu için numaramı gizleyip yaptım tabii ki. Ona mesajları attım ve zaten gerisi kolay. O inanmadı zaten. İnanmayan saf bir kız o. Ne? Abla annem ne diyor? Bilmiyorum ki. Ne oluyor orada ya? Abla onu dinlemeliyiz. Ne diyor ya? Allah Allah. Abla ne oluyor? Bilmiyorum, gel dinleyelim en iyisi. <clears throat> Evet, Lora inanmadı. Ve inanmadığı için de işim kolaylaştı. İnanmadı ve ben ona <clears throat> o mesajları yolladığım zaman hiçbir şey yapmadı. Sonra gerisi zaten kolay. O iksirleri döktüm, döktüm Lora'nın dünyasına ve herkes onu unuttu. <laughs> <laughs> Çok da iyi oldu. İyi oldu. Lora'yı artık kimse hatırlamıyor. <laughs> Tek ablası var. Onu da bir zamanlar öğrettiğim şey yüzünden. Şey öğretmeseydim oluyordu. Neyse. Çok yakında ablası da onu unutacak. <laughs> Abla? Abla annem ne diyor? Bilmiyorum ki. Abla annem ne diyor ya? Bilmiyorum. Uf. Ay tamam, görüşürüz görüşürüz. Lora'ya yaptıklarım da zaten çok ama çok iyiydi. <laughs> Neyse. Birazcık rahat olayım. Abla ben çok sinir oldum. Karşımızdaki kişi annemiz de olsa ben yine de onunla gidip bir konuşacağım. Evet ablacığım. Gidip konuşalım. Bunu sana yapmaya hakkı yok. Anne? Aa. Ne işiniz var sizin burada? Anne sen bana ne yaptın sanıyorsun? Sen bana ne yaptın anne? Aa, ne yapmışım ki ben sana? Aferin Diamond. Çok güzel gidiyorsun. Diamond devam et. Seni annesi sansın. Ve böylelikle iş hallolsun. Ya ben ne yapmışım ki? Anne inanmıyorum sana. Sen nasıl annesin? Bir insan çocuğuna bunu yapar mı? Sen ne biçim annesin? <clears throat> Evet anne ya. Sen benim kardeşime nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Sen ne biçim annesin? Yetti be. Ben anneyim işte, tamam mı? Size mi soracağım anneliğimi ben? İstediğim gibi anne olurum. Size mi? Bize bunları yapamazsın ama. Seni polise şikayet edeceğiz. Senden olmaz olsun. Demek öyle. Demek öyle. Siz ne yapacağınızı sanıyorsunuz ha? Siz ne yapacaksınız? Herkese söyleyeyim. Herkesten unutturacağım. Ablam bile seni hatırlamayacak Lora. Ve artık zaferime ulaşacağım. Sen ne biçim bir annesin ya? Olmaz olsun senin gibi anne. Yürü abla, gidiyoruz.
Abla, Lora. Abla inanmıyorum. İnanmıyorum ya. Kendi öz annem. Öz annem bana bunları nasıl yapabilir? Lora. Benim de annem yaptı bunları. Demek ki yapabiliyormuş. Bunlar efsane de değilmiş. Gerçekte de olan şeylermiş. <laughs> Sadece filmlerde olmuyormuş demek. Gerçek hayatta da oluyormuş. <laughs> Abla bunu kendi öz annemiz yaptıysa <laughs> nasıl daha biz ne yapabiliriz? Ne demişler? Bu devirde babana annene bile güvenmeyeceksin. Güvenmeyecekmişiz. Güvenmemeliymişiz. <laughs> Lora üzülme, gel. Abla nasıl üzülmeyeyim? İkimiz kaykayla şöyle gidelim. Hey ne oldu? Ne oldu? Boş ver, bir şey yok. Ama sana olduğun kanalın ne olduğunu bilmem lazım. Bana bak. Yoksa sana birisi bir şey mi yaptı? Of abla of ya. Neden? Bir şey mi oldu? Yok yok bir şey. Çok sağ ol. Gel abla gidelim. Peki tamam ablacığım. Of. Burada hatırlıyor musun? Küçükken gelirdik. Evet bakalım çocuklar. Bugün Luna Park'a geldik. Oley oley Luna Park, Luna Park. En sevdiğim balonu aldım. Ben de istiyorum balonumu. Ben de. Tamam o zaman hadi gelin. Şimdi de şuradaki oyuncak şeyi var. Gelin oradan oyuncak alalım size. Oley oley oyuncak. Evet evet oyuncak oyuncak. Hadi hadi gelin bakalım. Anne seni çok seviyorum biliyor musun? İyi ki bizim annemsin. Senden daha güzel bir anne olacağını hiç düşünmemiştim. Ben de öyle. Sen harika bir annesin. Ay canlarım benim, gelin bakalım. Hadi gelin bakalım. Evet, buradan şimdi size oyuncak alalım. Ama anne, buradaki oyuncak, buradakiler çok oyuncak vermiyor ki. Kesin çok vermeyecek anne, oyuncak alamayacağız. Hiç oyuncak vermeyecek kesin. Evet anne, bizi yukarıda biliyorlar, vermiyorlar.
Ne? Onlar oyuncak vermiyor mu? Demek öyle ha? Ben de o zaman makineyi kırar içinden alırım. Sizin için her şeyi yaparım. Canım annem. İyi ki varsın canım annem. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum canım annem. Şimdi o zaman hadi bir deneyelim öncelikle. Paralarım gitsin ama yeter ki siz istediğinizi alın. Hadi o zaman anne buradan alalım. Bunlardan alalım. Tamam o zaman hadi şöyle geçelim. Sen de kardeşini tutabilir misin Sofya'cığım? Tabii ki anne. Gel bakalım Loya. <laughs> Balonunu da ver anne. Evet, çalıştırıyorum makineyi. Hayır sala sal. Evet. Anne artık çok şans. Bunu ben alabilir miyim? Al o zaman Lora'cığım. Mekanizma. Anne bana mekanizma oyuncak vermedi. Üzülme. Şimdi ben alacağını almasını bilirim oyuncağı. Sağ ol anneciğim. Hı, tamam. Şuradan hemen bir daha başlatalım. Bu nasıl bir şey acaba? Buraya basınca olmuyor. Buraya basıyorsun. Böyle yapıyorsun. Ve aldım. Bakın şurada. Al bakalım bu da senin. Ay canım anne. Bu da benim. <laughs> Canım annem iyi ki varsın. Sayende hem bir balonumuz hem de yeni bir oyuncağımız oldu. Evet, yaşasın. Ay canlarım benim. Ah ah, o gün geldi aklıma. Bütün bunlar olamaz ya. Annemiz gerçekten bize bunu yapamaz. Özellikle bana bunu yapamaz. Anne. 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 Lora. Anne. Lora. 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 Lora iyi misin? Lora. Lora.